Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu renkli kalemciklerle siz yazıyorum. Bunun kapağı çıkmış, kapatalım. Burada isimlerimiz yazıyor. Onları yazacağız. Turuncu alalım. Rengarenk yapmak istiyorum. Azra Çelik. Evet, Azra Çelik yazdık. İkincisi Softly Panda. Softly Panda. Panda. Evet arkadaşlar, Softly Panda'yı da yazdık. Şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz elimize. Lolo Sıhamali. Yabancı bir isim. O yüzden buradan bakarak yazacağım. Lo Lolo S H H Meli. Evet arkadaşlar, yazdık. Bu arada arkadaşlar, sizin de böyle isimlerinizin buraya yazılmasını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız sevinirim. Ben böyle yazdıklarımı gösteren bir video atacağım. Kısa video olarak. Onun yorumuna yazarsınız isimlerinizi. Şimdi elimize mavimizi alıyoruz. Zeynep Çenikli. Zeynep Çenikli yazıyoruz. Evet arkadaşlar, yazdık Zeynep Çenikli'yi de. Şimdi lacivertimizi alıyoruz. Seher Çetin.
Benim başıma bir şey oldu, başım dönüyor.
Seher Çetin. Evet arkadaşlar, Seher Çetin de yazdık. Bu arada çok sıcak hava. O yüzden saçımı toplayayım.
Bak yine buraya atmış yine saçı bak.
Gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Anne girme, video çekiyorum.
Evde dolanıyor. Gideyim mi? Nereye gideceğim?
Evet. Şimdi 6. ismimiz
Şuna sen bugün erken kapattın böyle doğdun.
Seher Çetin'di 5. ismimiz. 6. ismimiz Asya Özü Yeşil. Asya Özü Yeşil. Moru alıyoruz. Asya Özü Yeşil.
Buna hiç bir halt yiyemedim. Hele parayı buna verdiler.
Asya
Para durdu. Bir daha donattım.
Özü
Tamam da kaçma. Bundan sonra beni hep beni bulurlar. Ben diye kızın parasını vereceğimi bileyim diye. Şunu diye zaten şimdi bırakacağım diye.
Asya Özü Yeşil.
Gideceğim diye. Buradan
Biraz elim titredi, olmadı çünkü duvar var burada biliyorsunuz ki. Şimdi pembe alıyoruz önümüze.
ben senin için
Meryem Ateş.
bu hayatı ben yaşadım dedi.
7. ismimiz.
Bana bir gün bu yüzü göstermediniz.
Meryem
Beni arayıp durma dedi.
Meryem
Çocuğun parasını ödedi.
Ateş. Buraya yazdıklarımın bütün kişilere buradan öpücük ve selam yolluyorum.
Yok dedi. Bitti.
Evet arkadaşlar. Meryem Ateş 7. ismimizde. Bahar Ceylan da 8. ismimiz. Bahar Ceylan'ı da kahverengiyle yazıyoruz.
Ne var ya? Bu da yok ya. Hani siz gelmedi öyle mi?
Bahar Ceylan. Bahar Ceylan'ı yazdık. Şimdi baştan başlıyoruz.
Acaba çocuğun mu kaldırmış ya?
Uyutma. Evet arkadaşlar, 8. ismimiz Bahar Ceylan'dı. 9. ismimiz de İlham 992 Gence. Çok uzunmuş. Nasıl sığdıracağımı bilmiyorum.
Kim? Abim parayı aldı ya.
İlham
Parayı da aldı. Şeyde de sabah uyandı, müşteri kaynatmış.
992
Şeyden Rusya'dan
992 Gence.
Kızım ne yapayım? Annem seni aramıyor. Annen arayamıyor. Annen
Evet arkadaşlar, <laughs> Gence birazcık yamuk yamuk oldu. Evet arkadaşlar, bunu kapatıyoruz. Sarıyı alıyoruz. Arkadaşlar bunu nasıl okuyacağım bilmiyorum. C C C C C. Öyle yazıyor ismi. Hatta bakın. C C C C. Yazıyoruz arkadaşlar. 10. ismimiz C C C C.
Ben telefon açıp da adamı donatacaktım.
Evet arkadaşlar, yazdık. Evet arkadaşlar, en sevdiğim kanal Kedicikler TV. 11. kanalımız Kedicikler TV.
Tuna. Evden önce günah istemiyorum. Nereye gideyim?
TV. Evet. En sevdiğim kanal tabii ki de, sizleri de seviyorum. Gelin bir sarılalım. Uuu, size sarılmamıştım. Çok özledim sizi. Tamam. Şimdi arkadaşlar çok bunaldım gerçekten. Kedicikler TV'de yazdığımıza göre <laughs> 12. Kanal ismi Zafer Abdullayev. Zafer Abdullayev. Ben bakarak yazacağım. Zafer Abdullayev.
5 dakika sonra bir daha ağlıyor ya. Kafayı yaptı.
Zafer
Gayet güzel.
Abdul. Evet, Zafer Abdullayev. Onu da yazdık arkadaşlar. Ve şimdi 13. ismimiz Yusuf Çağlar.
Ya.
13 Yusuf Çağlar.
Yağlar kaçtı gidiyor. Sen bu çayı neyle içiyorsun? Yemek yiyen boğazdan su, çayı sokuyan boğazlar.
Evet arkadaşlar, yazdık Yusuf Çağlar'ı da. Ve elimize mor alıyoruz.
Burada film bakıyor, kafam dağılıyor. Gelmiş filmi kapatıyor.
Mutalip Merhaba.
Ayağında çorap, bunu dolamış. Senin
14. ismimiz Mutalip Merhaba.
Siktir oldu, kalktın televizyonu niye kapattın?
14
Televizyonu kapat o zaman beni dinle.
Mutalip
Böyle anlatıyor.
Merhaba.
Anlatıyor böyle.
Mutalip Merhaba'yı da yazdık. Ve şimdi elimize pembe alıyoruz.
Belki para yokmuş, sürücüye sürüp götürmüş burada.
Esvet Üzüm. Esvet Üzüm. Öyle değil mi?
Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Aynen. Esvet Üzüm. 14, 15. ismimiz Esvet Üzüm.
Telefonu getir kız şuraya bir şey anlatacağım diye. Ve
Bir dakika arkadaşlar. Tam arkadaşlar susamıştım, su içmeye gittim.
soyuldu. Niye olduğu yerden oynadı?
Devam edelim. Neredeydik? Esmet Üzüm'ü de yazdık. 15'te. Ve 16'ya geçtik.
Sırrı olduğu yerden ben bilmiyorum.
Yani kahverengiyle yazıyoruz.
Demek ki buraya güvenmiş bu. Elif dedim. Bu işte bir şey var. Ne olduysa o Gürcistan'a girdiği hatırlamıyorum.
İsmet Erkan.
Ne oldu, ne oldu?
16. ismimiz.
Ne hava bulduysa orada oldu dedi ya. Tırı da bırakamadım dedi. Dışarıya da salmadılar beni dedi aynen böyle.
İsmet
Dışarı çıkacaktım dedi.
Erkan.
Dışarı çıkarmadılar. Çünkü evraklar yapılmıştı dedi. Ne kendisi çıkabildi dedi, ne tırın kapısını açabildim dedi.
İsmet Erkan'ı da yazdığımıza göre
Burada demek ki büyük bir olay oldu. İyi işte dedim, ben ona güvendim dedim.
başı geri dönüyoruz. Bununla başlıyoruz.
Nasıl dedim dedim.
Bade Karasa.
Ondan sonra zaten
Bade Karasa'ya yazıyoruz.
burada seni öldürecek olan kimse mi var be? Sen orada biriyle kavga ettin.
Bade Karasa.
Ben sana inanmıyorum dedim.
17. ismimiz.
Benim gözüme görünme dedim ona yine demek. Ben onu söyleyeceğim şimdi arayacağım. Sen dedi, madem tır soyuldu. Sen bana da inanmıyorsun. Patrona diyecek bunu bak. Sen bana da inanmıyorsun. Aha tır burada bekliyor.
Bade Karasa.
Ben burada polis de tutanak tuttu. Zaten Gürcistan'a pasaport istemiyor.
Bade Karasa'yı yazdık. Sarıyı alıyorum elimize.
Çık gel zaten ha o Edirne'yle Gürcistan arası ne kadar?
Birgül Kaleli.
Çık gel buraya inanmıyorsan bana. Aha tır soyuldu.
18. ismimiz Birgül Kaleli.
Aha polisler de tutanak tuttular. Ben şimdi tırı sen götüreceksin ama ben tırı nasıl götüreceğim? Ben korkuyorum tırdan. Adama böyle demeye de almış oradan tırı, koyulmuş yola. Neye güvenip de tırı yola buldun gidiyor?
Birgül Kaleli.
Yalan. Sen benim para vermeyeceğimi sana bilmiyor musun?
Yeşili aldık elimize. Esra Kılıç.
Bunu hatırladım işte ben.
19. ismimiz Esra Kılıç. Evet yazıyoruz.
Burada
Evet arkadaşlar, Esra Kılıç'ı da yazdık.
bir şey demedi ya.
Şimdi maviyle
Elif diye yanına güven, niye yemin edeyim ki? Al bir şey dedim, ben ne dedim?
Ercan Çelik yazıyoruz. O 20. ismimiz neydi?
Ha öyle dedim değil mi? Ha?
20. ismimiz Ercan Çelik.
Ya bundan dedim başka bir çapanoğlu var. Çıkar dedim. Dua ettim Allah'a namaz kıldım. Ne varsa işin içinde gün ışığına çıkar Allah'ım. Demeyeceğim.
Yazdık arkadaşlar. 21. ismimizi söylüyoruz.
Ne?
Zeynep Koyunbakan. Ay 20. diyorum. 21. ismimiz Zeynep Koyunbakan.
Ama sabah 9'da uyandım, hala bunları düşünüyorum. Bir de ne yaparım, ne ederim, hayatımı nasıl idame ettiririm?
Nasıl? Kendi ayağımın üstüne nasıl dururum?
Sen güven. Ben
Herif de diyor ki, haydi diyor.
20 abla.
Haydi diyor, ne isteyen diyor. Boşanma davası açalım diyor.
Yazdık arkadaşlar. Zeynep Koyun Bakanı'nda.
Belki adam onun söyledikleri kendince geçerli.
Birazcık yamuk yumuk oldu ama zaten video atacağım, göstereceğim size.
Ben yine aklıma Cihan'dan ve arkadaşlarının karısı bayağı oldu için hani böyle
Ne alıyorduk? Bunu yazdık. Moru alıyoruz.
Ondan sonra dedi belki kendi için geçerli.
Lan anne!
Adama niye sen çağırdın bu kadar?
Roblox. 22. ismimiz Roblox.
Adam senin elinden tırı almamış, söylemiş ama patron seni atmış mı işten atmamış. Adama niye bu kadar kancı yaptın? Ya da adamın adını niye unutuyorsun?
23. ismimiz Biray Bilgi.
Söyle bir daha.
Ve son ismimiz.
Sen bilsen de söyler misin? Şunu kazandı.
Biray Bilgi.
Niye? Şimdi sen ben Cihan'la burada görüntülü konuşuyorum. Adam da
Evet arkadaşlar, yazdık. Şimdi size göstereceğim yazdıklarımı.
bana sanki böyle kişiden haber bırakılmış gibi diyor ki ey gidi yenge diyor, Allah sana sabırlar versin diyor.
Son ismimizi de yazdık. 23'te bitti. Hatta göstermeyeyim. Kısa video atacağım. Orada göstereceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve şimdi açacağım kısa videonun altına isimleri yazmayı unutmayın. Size buraya yazayım. Video atacağım şimdi. O zaman sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hop.